Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün incir reçeli yaptım. O kadar güzel oldu ki, çok güzel oldu. Kıvamı da böyle. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. İncirimi yıkadım. 2 kilo incire 8 bardak toz şeker ekleyeceğim. İncirimi böyle tüm yapacağım. Meyve suyu vermeyen bir meyvedir. Önce şerbetini hazırlayacağım ben bunu. 8 bardak toz şeker hazırladım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben biraz tereyağı ekleyeceğim. Hem parlaklık verir hem taşmaz böyle. Şerbetim kaynasın. Şerbetim kaynadı. Böyle bir ince çubuk tarçın ekliyorum. İsteyen eklesin, isteyen eklemesin. Ben birazdan çıkartırım. Bir 5-10 dakika kaynasın. Birkaç tane karanfil ekleyelim. Bir tatlı kaşığı limon tozu ekleyelim. Yarım limon suyu ekleyelim. Ben incirimi iki yerden böyle çatallayacağım. Şerbetini alsın böyle. Böyle şerbetini içine alır.
Ben hepsi böyle hazırlayıp içine atacağım şimdi. Reçelim 10 dakikadır kaynıyor. Tarçını, karanfili çıkarttım. Bir daha 10-15 dakika daha kaynayacak bu. Reçelim böyle bir saat kaynattım. Tüpün altını kapattım. Biraz tabağa koydum. Biraz daha zaten kendini toparlar. Soğumaya bırakıyorum bunu. Reçelimiz de hazır. Bir gece beklettim. O kadar güzel oldu ki. Şimdi servis yapalım önce. Bismillahirrahmanirrahim. Reçelimiz hazır. 2,5 kavanoz çıktı. Ben normal reçel sevmiyorum. Ama incir reçeline ben bayılıyorum. Çok güzel olmuş. Kıvamı da böyle. Çok güzel. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.